Tabii ki bir yıl boyunca yaptığımız derslerin bir neticesi, bir semeresi, bir hasadı olması gerekiyordu. E, aldığım intiba, sizlerden aldığım dönütler çok şükür beni sizlere karşı mahcup etmeyen sonuçlar olduğunu ve soruların çok tanıdık geldiğini, gerek YouTube'daki canlı yayınlarım, gerekse YouTube'da yaptığım o son genel tekrar altı videoyu muhakkak izleyin dediğim videolar <clears throat> ve gerekse sekiz soruyu direkt nokta atışıyla efsane harita, yani bu sınav aslında bunların da başarısı oldu. Gerekse de e, hafıza tekniklerinin tarih ve vatandaşlıkta direkt nokta atışı soruları tutturması sizlerin karşısına biraz daha rahat çıktığımı söyleyebilirim. Allah'a çok şükür sizlere mahcup etmedim. Çünkü bu sınav aynı zamanda biz hocaların da bir sınavıdır. Bir yıl boyunca bize itimat ediyorsunuz, güveniyorsunuz, bizi takip ediyorsunuz, kaynaklarımızı alıyorsunuz. E, coğrafya branşında e, üç beş hocamız var bu anlamda arzı endam eden. Tabii sizler kendinize hitap eden, daha çok güvendiğiniz, size daha çok şey katacağına inandığınız hocayı takip ediyorsunuz. E, büyük bir kısmınız da beni takip ediyorsunuz. Benim sizlere mahcup olmamam gerekiyordu. Mahcup olmamak için de e, yayınlarımı yapmaya devam ettim. Ve aldığımız soruda, aldığımız sonuçta bugün gayet güzel. Dolayısıyla sırtınızdan ve sırtımızdan büyük bir yük kalktı. Gerçekten benim de sırtımda bir yüktü. İnşallah öğrencilerime mahcup olmam, bana güvenenlere diye. İşte Elazığ'dayım. Elazığ'da caddeye çıktım. E, tanınıyoruz ister istemez burada yayınlardan. Sağ olsun bir sürü insan böyle çevreden gelip teşekkür ettiler bizzat e, karşılaştığımız insanlar. Dolayısıyla ben de bu saati bekledim. E, eğitim sınavından çıkmanızı da bekledim. Sizlerden de e, beni e, canlı yayın bekle yapacağımı, yapmamı beklediğinizi bildiğim için de şimdi yirmi dakikada soruların üzerinde bir genel değerlendirme yapacağım ve şunu da biliyorum arkadaşlar. Aramızda iki bin yirmi iki yazılan arkadaşlar da var. Onlar da merak ediyorlar. Çünkü sorular genelde birbirinin benzeri çıkıyor. Artık ÖSYM'nin tabiri caizse ciğerini biliyoruz. Ne soracağını az çok tahmin ediyoruz. Direkt soru nokta atışı olmayabilir ama konsepti belli yani. Elazığ yanlış yaptım diyenler, ah ah Elazığ sorusu nasıl yanlış yaparsınız ya? Şimdi hocanız sizin komutanınız Elazığlı da siz nasıl yanlış yaparsınız? Üstelik o Elazığ sorusuna birkaç kere değindim. Hem Elazığ anlatırken değindim, hem e, doğal afetler anlatırken deprem konusunda değindim. Ama boş ver, canınız sağ olsun. Yani hiç moral bozmayın. Gitmiş. Bazen insan beklemediği yerden gol yer ya, olsun. Hiç kafaya takmayın. Başka yerden düzeltirsin. Nereden düzeltirsin? Alan sınavından düzeltirsin inşallah. Ee, uranyum toryum sorusu. Evet, ben size ne diyordum canlı yayınlarda hafıza tekniği olarak? Yozgatlı ne diyordu? Oh my god, Yozgat diyordu. Neden? Uranyumun enerji gücünü görüyor. Aman Allah'ım, bu nasıl bir enerji? Oh my god. Yozgat, oh my god, Yozgat. Bunu size ezberletmeye çalışmıştım. Yayınlarımı ciddi takip edenler bunları bilir.
E, denememde de vardı. Evet, Elazığ sorusu denememde de vardı. Zaten Bordo denemeden her yıl e, bir soru e, direkt öyle denk geliyor. Bu da güzel. Benim adıma memnuniyet verici. Şimdi sevgili dostlarım, yayına gerekli intikaller sağlandı. Bir genel değerlendirme yapalım. Ee, öncelikle hepinize geçmiş olsun. Sırtınızdan büyük bir yük kalkmış oldu. E, bundan sonra alan sınavı olan arkadaşlar alan sınavına çalışacaklar. E, ona yoğunlaşacaklar. Dolayısıyla artık bugünü bugün de bırakıyorsunuz. Eğitim sorularının biraz zor geldiğini e, duydum. Bu arada ben canlı yayın yaptıktan sonra tarihten ve eğitim branşından da hocalarımızı, tarihten Cavit Ardıç'ı, eğitimden de Yılmaz Alkaya hocamızı canlı yayına davet edeceğim. Nasıl ki sınavdan önce canlı yayın yaptıysak bu sefer de soruları değerlendireceğimiz bir canlı yayın yapacağız. Şimdi ben müsaadenizle yorumları kapatayım arkadaşlar. Sorular genel olarak yapılabilir sorular idi. Tabii burada e, arkadaşlar şey olmadığı için E, direkt yaşadığım yer değil burası. Baba evi olunca tripod miripod yok. Şişeyi dayadım telefonu. İnşallah düşmez. Şimdi sevgili dostlarım, eğri oturup doğru konuşalım. Öyle ya da böyle. Bu sınavdan herkes on beş tane soruyu yapması lazımdı. on beş doğru demiyorum. on beş tane yapması lazım. Şimdi hiç öyle te- suni tesellilere de girmem ben. on beş soruyu herkesin yapması lazımdı. Bir sene boyunca anlattığımız dersin, dinlediğiniz dersin size böyle bir sonucu getirmesi gerekiyordu. Ben bir tane soruyu sürpriz görüyorum. O da tartışılır. Sürpriz mi değil mi diye. Şimdi e, sıralamaya göre gitmiyor ama karışık notlar aldım. Sizden gelen e, dönütlere göre yazdım. Ben sınava girmedim. E, hocam soru böyleydi dediğiniz şekilde not aldım ve cevapları ona göre veriyorum. Yarın Ö S Y M yayınladığında sorunun gerçek halini gördüğüm zaman e, bu cevap değişebilir arkadaşlar. Şimdi e, mobilya sorusu Afyon, bunu herkes yapmıştır diye düşünüyorum. Mobilya sanayine ben ehemmiyet veriyorum. Haritalarla coğrafya kitabımda özellikle Kayseri'yi, özellikle Ankara'yı, özellikle Bursa'yı, İzmir'i, buralarda İstanbul'un mobilya sanayinin geliştiğini vurgulamıştım. Afyon burada ne alaka oluyor yani? Afyon'da hiçbir mobilya markası duydunuz mu? Özellikle de ben canlı yayınlarımda bir hafıza tekniği olarak oradaki mobilya markalarını da söylüyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki işgüzar arkadaşlar. Hocam reklam mı yapıyorsun? İşte Kayseri'de İstikbal var, Bellona var. Bunlardan reklam ücreti mi alıyorsun? Böyle işgüzar arkadaşlarımız da çıkıyor. Ya arkadaşım bu hafıza tekniği olarak zihnine otursun, unutma diye bunu sana söylüyorum. Efendim e, yine Ankara siteler, Bursa İnegöl, buraların e, mobilyalarının ve Türkiye'nin ihraç, en önemli ihraç maddelerinden biri olduğunu özellikle vurgulamıştım. Dolayısıyla bu soru yapılabilir bir soruydu. Ulaşım Orgi, e, yeni adıyla OGU, deniz doldurularak yapılan ilk havalimanı. Bunu birkaç yerde değindim. <clears throat> Efsane haritayı elinde bulunduranlar o Ordu'nun olduğu yere baktığı zaman görürler. Denize yapılan ilk havalimanı, bölgesel olan ikinci havalimanı. Bakın bunu sordular ya, bir başka sınavda Türkiye'nin ilk bölgesel havalimanını sorabilirler. O da hangisiydi? Afyon'du. Afyon'daki Zafer Havalimanı'ydı. E, deniz doldurularak yapılan Ordu Giresun Havalimanı, deniz doldurularak yapılan ilk havalimanı ama bölgesel ikinci havalimanı. Şu anda iki, üçüncüsü yapılıyor. Bölgesel olan Artvin Rize, deniz doldurularak yapılan ikinci oluyor. E, bunların da soru değeri olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu soruda hiç sürpriz bir soru olmamıştır. Bunu herkes yapmıştır. Ee, arkadaşlar gece gündüz süresinin değişimiyle ilgili soru. Ben genelde e, coğrafi konumu anlatırken iyi biliyorsunuz. Ben beş videodan anca anlatabiliyorum. Çünkü mantığa yatırmaya çalışıyorum. Bu benim işimi zorlaştırıyor ama bir soru bir sorudur. Sizlerin bir soru kaçırma lüksünüz yok arkadaşım. Olaya böyle bakacaksın. Ha kaçırdın, canın sağ olsun, başka yerden telafi edersin. Ama ben kendi adıma söylüyorum. Öğrencim soru kaçırmayacak şekilde planlarımı yapıyorum. O münasebette de coğrafi konumu beş videoda anlatırken buradaki detaya şöyle giriyordum. Türkiye'de gece ve gündüz süresi Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe artar. Ekvatora gittiğin zaman ekvatorda gece gündüz süresi hiç değişmez. E şimdi ekvatordan Hatay'a, Sinop'a gittikçe ne değişiyor? Enlem değişiyor. Enlem ne de oluyor? Mutlak konum, matematiksel konum oluyor. O zaman gece gündüz değişimi ne ile ilgili? Türkiye'nin matematiksel konumu ile ilgili, ekvatora yakınlık uzaklığıyla ilgili bir durum. Dolayısıyla bu da yapılabilecek bir soru olarak düşünüyorum. Buzul dağları her sene soruyorlar dedim ya, bak yine sordular. Hatta dün Malatya'da arkadaşlarla böyle bir çay e, e, o içimi oturmuştuk biliyorsunuz yoldan gelirken. Orada da dedim bak her sene, hatta bu ön lisans sınavında da demiştim. Hocam bir tane totem yaptık, ne çıkar? Dedim Türkiye'deki buzul dağlarına bakın diye. Adam yine bunu soruyor. Aslında ben doğru bulmuyorum. Yani ÖSYM biraz daha soruları zorlaştırması lazım. Öngörülebilir olmaması lazım. Çalışanla çalışmayanın farkını göstermesi lazım. Yani yine aynı minvalde soru sordu. Ama yapılabilir bir soruydu. E, buzul dağlarını nerede arayacaksınız? Türkiye'de üç bin beş yüz metrenin üstündeki dağlar nerede? Türkiye'nin Doğu Anadolu'sunun özellikle Hakkari çevresinde dört bin metreyi aşan buzul dağı var, Cilo Dağı var. E, Doğu Karadeniz'deki Kaçkar Dağı da üç bin dokuz yüz küsur metre. Hatta ben canlı yayın yaparken Kaçkar, bak ne demiştim ben? ÖSYM bazı dağları sever demiştim. Cilo Dağı da Kaçkar Dağı da bu sevdiği dağlar arasındaydı. üç bin dokuz yüz küsur metre yükseltisiyle Cilo Dağı'nda e, heliski sporunun yapıldığını da söylemiştim. Helikopterden atlama olayı. Yine işte benzer yerlerden soruları sormuş oldular. Sizin için sürpriz olmaması gerekiyordu. Vejetasyon süresi. Vejetasyon kavramını eminim ki birçoğunuz yeni duydu. Şimdi bu tür canlı yayınlarda doğrusunu isterseniz lütfen beni yanlış anlamayın. E, bir sene boyunca buna emek verdik. Yani gece demedim, gündüz demedim, aç susuz demedik, efendim ortam mekan da gözetmedik. Her yerde ben canlı yayın açtım. Neden? Çünkü Anadolu insanının bir atımlık kurşunu var kardeşim, sizin yani. Ben öğrencime öyle bir hazırlamalıyım ki bir soru dahi boşa gitmemeli. Ben vejetasyon ifadesini kullandığım zaman canlı yayında hocam o nedir ya bir tek siz böyle kavramları kullanıyorsunuz diyen arkadaş, ya keyfimden fantazi olsun diye kullanmıyorum herhalde.
ÖSYM bazı kavramları sever diyorum ben size. Vejetasyon, bitkinin istekleri, yetişme koşulları. Yetişme koşulları için istediği ışık, sıcaklık, yağış gibi isteklerine biz vejetasyon, vejetatif koşullar diyoruz. Soruya böyle başlamış. Dolayısıyla bir bitkinin vejetasyon isteği dikkate alındığında en geç nerede olgunlaşır? Soru bana böyle intikal etti sizden. Umarım yanlış intikal etmemiştir. E, yetişme süresini, olgunlaşma süresini etkileyen faktör sıcaklıktır. Sıcak ne kadar sıcaksa o kadar erken olgunlaşır. O zaman siz en soğuk yere bakacaksınız. Erzurum Kars platosu. Birkaç tane plato vermiş. En yüksek, en soğuk olan yere bakacak idiniz. Bu genel mantaliteyle sorulabilecek. Vejetasyon bitki demiş, başka bir yerde tarım ürünü diyebilir. Mesela bu sorunun benzerini şöyle sormuştu. Türkiye'nin yedi coğrafi bölgesinde aynı anda ekilen elma, pardon dikilen elma, elma dikilir zira. En son nerede olgunlaşır? İşte kaç numaralı Doğu Anadolu'yu gösteren yer. Yani soruyu değiştirip değiştirip takla attırıp yine benzer mantığını soruyor. Bu da yapılabilecek bir soru. Eğri oturup doğru konuşalım. Şimdi Türkiye neden bu kadar dağlık ve engebeli bir ülkedir e, sorusu. Türkiye'de tektonik hareketler, volkanik hareketler çok fazla. Volkanizma sonucu lav püskürüyor. Lavlar üst üste biriktiği zaman sivilce gibi, yüzde çıkan bir sivilce gibi orada bir engebe oluşturuyor da yüzün pürüzsüz yüzeyini bozuyor, pürüzlü hale getiriyor. Tektonik hareketler neydi? Türkiye güneyden Avrasya, Arabistan kuzeyden Afrika, özür dilerim. Güneyden Afrika, Arabistan kuzeyden de Avrasya kütlesi sıkıştırıyor. Sıkışınca sıkışan kütleler kıvrılıp yükseliyor. Hatta bunu daha geçenlerde göl yazıda bir tuzu anlatmak için söylemiştim. Güneyden Afrika, kuzeyden Avrasya, Avrasya sıkıştırınca Tetis denizin tabanındaki tortular kıvrılarak yükselmiştir. O tuz yatakları da yükselmiştir diye. E, şimdi beni iki bin yirmi iki yazdan arkadaşlar takip ediyorsa kulaklarına küpe olsun. Benim anlattığım her bir yayını takip etsinler. Instagram, hafıza teknikleri ve YouTube videolar. Bunlar bir bütünlük arz eder arkadaşlar. Soru kaçırmıyorsunuz gördüğünüz gibi bir yerden yakalıyorsunuz bunu. Onun için e, burada yedi hocalı Hürmüz'e dönmektense adam akıllı birini takip edeceksiniz. Size hitap eden birini. Ben bana takip edenleri mahcup ettirmemekle yükümlüyüm. Dolayısıyla o açıdan da rahatım yani bugün mahcup olmadığım için. Aras Ermenistan, bunu herkes yapmıştır. Aras Nehri hangi ülkeyle sınırımızı oluşturur e, diye bunu tüm herkes söylemiştir. E, Ermenistan yapılabilir bir soru. Kaf, <laughs> evet, özellikle Elazığ'dan bak soru bekliyordum zaten. Ee, bunun videosunu da yayınladım. ÖSYM bu Kuzey Anadolu fay hattına takmış durumda. Birkaç yıldır buradan soru soruyor adam ya. İşte geçen, geçtiğimiz sene de ovayı sordu. Oradaki er, neyi sordu? Amasya'daki Sulu Ova'yı sordu. Ondan önceki sene Niksar Erbaa'yı sordu. Bunlar ne ovasıdır? Tektonik ova. Takmış adam oraya. Ben bu sene canlı yayında ne söyledim size Instagram'da, YouTube videolarımda da var. Hangisi Kuzey Anadolu fay hattında değildir diye bir soru sorar. Hatta Bursa, Erzincan, Erzurum, Tokat, Elazığ derse Hatta şöyle yanıltır dedim. Erzincan, Elazığ, efendim Erzurum, Pasinler diye verir. Hepsi de Doğan'a bir de Bursa'yı koyar. Hangisi farklı bir fay hattı üzerindedir diye siz gider tuzağa yakalanır Bursa'yı işaretlersiniz. Neden? Diğerleri Doğu Anadolu bölgesinde ya, sanki aynı fay hattı üzerindeymiş gibi algılarsınız. Aynen bu cümle soru olarak karşımıza gelmiş oldu. Ve Elazığ dedi. Dolayısıyla hatırlayacaktır yayınımı takip edenler, bu soruyu gördükleri zaman eminim ki tebessüm etmişlerdir. Seyfe Gölü. Arkadaşlar bu İç Anadolu bölgesindeki göllerin yüz ölçümü çok değişiyor. Neden? Çünkü su seviyesi düşük, su derinliği az. Derinlik az olunca güneş ışınları tabana kadar ulaşıyor. Yani hem yüzeyden ısıtıyor hem tabandan ısıtıyor. Buharlaşma iki katına çıkıyor. Buharlaşma iki katına çıkınca su kaybı da iki katına çıkıyor. O yüzden bazen suları çekiliyor. Yağışlı dönemde artıyor, sıcak dönemde çekiliyor. Yani su seviyesi böyle çok sık değişen, potansiyeli değişen göllere İç Anadolu'da bakacaksınız. Seyfe Gölü de zaten sulak bir alan, kurumaya yüz tutmuş bir göl. Yine Kayseri Sultan Sazlı hakeza aynı şekilde. Dolayısıyla Kırşehir, Seyfe'yi de bu şekilde yapmış olmanız gerekiyor. Bunu yapamayanlara çok da sitem etmiyorum. Olabilir. Bak kaçırırsanız buna bir şey demem. Dalmaçya kıyı tipi herkesin yapacağı sorudur diye düşünüyorum. E, Teke Yarımadası'ndaki kıyı tiplerini e, soruyor işte. Haliç'i de sordu. Haliç'ten çok tepki geldi muhtemelen. Bari imajı biraz düzeltelim diye adam akıllı bir kıyı sorusu sormuş oldu. Kimsenin çelişkiye düşmeyeceği, kimsenin tartışmayacağı. Türkiye'de niye bu kadar nüfus kalabalıktır diye. Çünkü genç nüfus fazla ve doğurganlık oranı fazla. Aslında bu da hatalı bir şey ya. Türkiye'nin son TÜİK verilerine baktığımız zaman doğurganlık oranı fazla değil ki kardeşim. Sen niye öğrenciyi yanıltıyorsun? Türkiye'de doğurganlık oranı şu anda en son binde beşlere düşmüş durumda. Tarihin en düşük seviyesine düşmüş durumda. İkinci Dünya Savaşı'nda bile binde ondu, şu anda binde beşe düşmüş durumda. Ve doğurganlık oranı aslında çok azalmış ama biz geçmiş yılların bakiyesinden dolayı şu an nüfus e, miktarımız fazla. Bence bu soru daha güzel olabilirdi. Ama yine de yapılabilir bir soru. TÜİK verileri demişken kulaklarınızı açın, beni iyi dinleyin. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunu söylemek zorundayım. Bunu söylemek zorundayım. Bana o kadar genel tekrar videosu çektim. Hemen hemen hiçbir TÜİK verisinden bahsetmedim. Tütün bölge olarak en fazla Ege bölgesindedir dedim. Bazı arkadaşlar ısrarla hocam tütün Adıyaman değil mi? Belki de bunların bir kısmı canlı yayındadır. Cevap bile vermedim. Ya arkadaşlar, TÜİK verilerini siz niye ezberliyorsunuz Allah aşkına? Zaten her ilin birinci olduğu tarım ürünü ezberleye ezberleye diğer şeylere odaklanamıyorsunuz. Ve ben bu hususta maalesef bazı hocalarımız yanlış yönde manipüle ediyor öğrencileri. Öğrenci popülizm adına muhtemelen yapılıyor bu. İşte ben farklı bir şey söyleyeyim oradan puan toplayayım. Ya arkadaşım yazıktır ya, yazıktır, öğrenciye yazıktır. Bu adamı hiç çıkmayacak vadilerde dolaştırmışsın. Bu adamı sorunun geldiği vadide dolaştı, ovada dolaştırman lazım. Bir sürü öğrenci bana yok hocam tütünde Adıyaman mı, yok şunda birinci neresi, cevap bile vermedim.
Daha sonra canlı yayın bir de söyleyeyim, bunlar önemli değil. TÜİK verilerle kafayı bozmayın diye. Ama işte bazı arkadaşlarımız yine de gidip TÜİK verilerini hangi sene sordu? Bakın son beş seneye bakın. ÖSYM hangi ilde, hangisinde tütünde birinci, üzümde birinci, şunda birinci. Hatta illerin ilk beş şeyini bile ezberliyorsunuz. Ezberleten kaynaklar var. Bu kaynakları elinizin kenarıyla atın. Başka bir şey demiyorum yani. İlk beş, efendim zeytinde ilk beş, yok üzümde ilk beş, şeker pancı niye ilk beş ya? Bu öğrenci istatistik memuru mu olacak? Şu açıdan kızıyorum. Ben üzülüyorum. Çünkü dediğim gibi Anadolu insanının tek atımlı kurşunu var. Bu sınavda başarılı olmaktan başka seçeneği yok ya. Bir senesini veriyor bu öğrenci. Zamanını veriyor, psikolojisini veriyor, ekonomisini veriyor. Vicdanına koyacaksın elini. Bu öğrenciye çıkabilecek şeyler anlatacaksın. Popülizm adına çıkmayacak vadilerde dolaştırmayacaksın. Onun için bu TÜİK verilerinden de yine veri sormadılar. Sizin bana aktardığınız kadarıyla söylüyorum. Sadece genel şeyler sordular. Onda da nüfus neden kalabalık ve yapılabilir bir soruydu. Geçiyorum. Çarpık kentleşme göçün sonuçlarından, bu da yapılabilir bir soruydu bence. Göçün sebep ve sonuçlarından soru geliyor. İşte çarpık kentleşme, bunu da yaptığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Yorum sorusuydu. Ee, Bartın gül yağı, ya bu soru da mesela biraz zorlayabilecek bir soru ama şöyle baktığınız zaman Isparta gül bilmeyen yok zaten. Isparta'nın çevresindeki iller, orada bir yakışmayan oraya Bartın var. Hani gül hep böyle karasal iklim, güneşi gören yerler. Bartın'da güneşli gün sayısı az. Yani ters düşüyor. Bunun ne işi var burada dedirtecek bir madde Bartın. Hocam bizim bahçemizde gül var. Sizin bahçeyi sormuyor. Ekonomik olarak ciddi manada olacak ve bunu sanayide kullanacaksın. Bunu soruyor adam. Ve geçiyorum. E, linyit e, neden iki bin on dörtten bu yana, iki bin dörtten bu yana azalıyor? Çünkü havayı çok kirletiyor. Türkiye gittikçe doğalgaz ithalatı artıyor. Doğalgaz da niye alıyoruz diye ben size kaç kere söyledim değil mi? Bu kadar linyitimiz var. Biz niye gidip doğalgaz alıyoruz? Türkiye'deki kömür yatakları kendine yeter. Neden biz gidip dışarıda para verip borçlanıyoruz? Çünkü linyit havayı çok kirletiyor. Bundan dolayı devlet doğalgaz alıyor. Yani burada ekonomik değil, ekolojik düşünüyor. Bu cümlemi yazın bir kenara. iki bin yirmi iki hazırlananlar varsa ekonomik değil, ekolojik düşünüyor ve böyle düşünmesi de doğru bir düşüncedir. O yüzden bazı linyit santralleri doğalgaz çevrim santraline de döndürülüyor diye de yayınlarında belirtmiştim. Uranyum sorusunu söyledik. Uranyum, oh my god, Yozgat söyledik bunu. Ee, gece gündüz süresini söyledik. Buzul Dağı'nı söyledik. Mobilyayı söyledik. Ulaşımı söyledik. Yani turizmden Mardin arkadaşlar e, canlı yayın yapıyorum. Telefon geliyor üstten. Arkadaşlar Mardin'de Dair-ü Zaferan Kilisesi bilmiyorum sorularda var mıydı? Ama Kasımiye Medresesi, Zeynel Abidin Medresesi. Bakın illerden soru soruyorlar görmüş olduğunuz. Burada yine şunu görüyoruz. E, çünkü bugün aynı zamanda benim için de bir kıvanç günüdür. Ben bir yıl boyunca verdiğim emeğimin boşa olmadığını bu sınav göstermiştir. Müsaadenizle tabii ki ben de burada bu duygusal e, tatmini yaşayacağım yani. Ben tek tek bir yıl boyunca usanmadan her canlı yayında illeri tek tek çiziyordum değil mi? İşte bakın illerden, bugün hangi ilimize gidiyoruz? İllerden direkt nokta sorular gelebiliyor. Ve orada Dairüzzaferan Kilisesi'nde söyledim. Sorularda var mıydı bilmiyorum. Bazıları vardı diyor, bazıları yoktu diyor. İnanç turizminin nedenlerinden olarak da vurgulamıştık. Ha, bunun yerine şu olsaydı daha iyi olurdu. Mesela Termesos sorulmuş. Termesos, hatta bunu da beş yüz soruyla genel tekrarda sormuştum. Aspendos, e, Aspendos, Olimpos, Termesos, bir de Doritos yazmıştım hatta espri olsun diye espri e, katmıştım. Hangisi Antalya'da bulunan antik yerleşmelerden biri değildir diye e, Doritos bir cips markasıdır diye de belirtmiştim oraya. Dolayısıyla e, o soru şeyde çıkmış, güncelde çıkmış ama coğrafya bilgisiyle yapılabilecek bir soruydu diyorum. Sorular şu anda benim önümdekiler bu kadar. Aktarmadığım soru var mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben yorumları açayım. Ama şunu söyleyerek müsaadenizle bir kez daha söylüyorum. Bu sınav çizdiğimiz dilsiz haritaların boşuna olmadığını, ne çizersen elinle o gelir seninle. Çünkü harita soruları fazlaydı biliyorsun. Haritada yer gösterme soruları fazla. Bunu gösterdi bir. İkincisi Atak Soru Bankası'nı boşuna hazırlamadığımı gösterdi. Sadece haritaların oldu. Sadece haritalı sorularla ilgili bir soru bankası. Üç, efsane haritanın en az sekiz tane soru şu anda ben görüyorum. Direkt e, boşuna hazırlamadığımı gösteriyor. Ve diğer branşlar için de hafıza tekniklerinin yine uranyum madeni için coğrafyadan hafıza tekniğinin işe yaramış olduğunu gösteriyor. Ben bu açıdan bahtiyarım ve bunun kıvancını yaşıyorum. Ee, sizler de inşallah e, bu soruları e, yapmışsınızdır.